Şimdi anlatacağım konu atom yarıçaplarının çeşitleri. Atomların yarıçapları yaptığı bağa göre değişir. Hangi bağları yapıyorlar? Kovalent bağı yapıyorlar. Buna göre yarıçap değişiyor. Van der Waals bağını yapıyorlar. Buna göre yarıçap değişiyor. Bir de iyonik bağ yapılırsa da iyonik bağa göre de yarıçap değişir. Şimdi kovalent bağ biliyorsun ametaller arasında oluşur. Van der Waals bağları da apolar moleküller arasında, bir de soy gazlar arasında oluşur. Şimdi flor atomu üzerinden kovalent yarıçap, Van der Waals yarıçap, bir de iyonik yarıçapı anlatacağım. İki tane flor atomu arasında kovalent bir bağ oluşur. Kovalent bağın şöyle bir özelliği var. Atomlar iç içe geçer. Elektronlar ortaklaşa kullanılır. Aynı atomlar arasında oluşan bir kovalent bağda kovalent yarıçap nasıl ölçülür? Bu iki flor atomunun çekirdeği arasındaki uzaklığın yarısı şeklinde ölçülür. Kovalent bağ yapan iki atomun, aynı iki atomun çekirdekler arasındaki uzaklığın yarısı kovalent yarıçaptır. O zaman bu iki flor atomunun çekirdekler arasındaki uzaklığı ölçtüğümüz zaman bu 144 pikometredir. Bunun yarısı da nedir? 72'dir. İşte bu 72 pikometre flor atomunun ne yarıçapıdır? Kovalent yarıçapıdır. Bir de Van der Waals yarıçapı var. Van der Waals yarıçapında apolar moleküller arasında oluşur Van der Waals bağı. Bir de soy gaz atomlar arasında. Önce apolar moleküller arasında bir yarıçapı gösterelim. Apolar molekül F2 bir apolar moleküldür. İki tane F2 molekülü arasında ki atomların arasında Van der Waals bağı vardır. Şimdi yukarıdaki F2 molekülündeki F atomuyla aşağıdaki F2 molekülündeki F atomu arasında Van der Waals bağı vardır. Burada Van der Waals bağı oluşurken atomlar bitişik olarak bağlanır. Dolayısıyla yine aynı iki atom arasında ki bu Van der Waals bağında Van der Waals yarıçapı nasıl ölçülür? Burada da çekirdekler arasındaki uzaklığın yarısı aynı atom olduğu için. Şimdi iki tane F atomunun çekirdekler arasındaki uzaklığın ölçtüğümüz zaman bu 270 pikometredir. Bunun yarısı 135 yapar. İşte bu 135 pikometre Van der Waals yarıçapıdır flor atomunun. Şimdi flor atomunun bir yarıçapı 72, başka bir yarıçapı bakın 135. Kovalent bağda 72, Van der Waals bağında 135. Van der Waals bağı daha büyük. Neden daha büyük? Çünkü flor atomları kovalent bağ yaparken iç içe geçiyor. Dolayısıyla çekirdekler arasındaki uzaklık biraz azalıyor. Ama Van der Waals bağında atomlar iç içe geçmiyor. Bitişik olarak bağlandığından dolayı çekirdekler arasındaki mesafe kovalent bağdakinden daha büyük. 270'e 144. Onun için bir aynı atomun Van der Waals yarıçapı kovalent yarıçapından daha büyüktür.
Şimdi soygaz atomlar arasında da Van der Waals bağı vardır. İki tane soygaz atomu, neon soygaz atomu üzerinden gösterelim. Tabii bakın bitişik bağlanma var. Burada da neon atomlarının çekirdekler arasındaki mesafenin yarısı neonun Van der Waals yarıçapı olacaktır. Bu ikisinin çekirdekler arasındaki mesafeyi ölçtüğümüz zaman 140 gelir. Bunun yarısı nedir? 70. Bu 70 de nedir? Neonun Van der Waals yarıçapıdır. Peki iyonik yarıçapı görelim. Kimin? Flor atomunun iyonik yarıçapını görelim. İyonik yarıçap, iyonik bağlı bileşikte bir iyonun çekirdeği ile diğer komşu iyonun en dış elektron bulutu arasındaki uzaklık şeklinde ölçülür. Öyle iki çekirdek arasındaki mesafenin yarısı şeklinde değil. Neden? Çünkü iyonik yarıçapta iyonik bağ oluşturan iyonlar birbirinden farklı iyonlardır. Ama kovalent yarıçap ve Van der Waals da aynı atomlar olduğundan dolayı iki çekirdek arasındaki mesafenin yarısı kovalent yarıçap ya da Van der Waals yarıçap olarak belirleniyor. Peki iyonik yarıçapta bu durum böyle değil. Şimdi burada Na iyonu ile flor iyonu bağ yapmış. İyonik bir bağ. Şimdi Na iyonunun iyonik yarıçapı nasıl ölçülür? Flor iyonun iyonik yarıçapı nasıl ölçülür? İkisi de aynı şekilde şöyle ki Na iyonunun çekirdeği ile diğer komşu iyon olan flor iyonun en dış elektronu arasındaki uzaklık, yani şurası bunun yarıçapı olacak. İki çekirdek arasındaki mesafenin ne kadar olduğunu bir önemi yok. Ama Na iyonun çekirdeği ile komşu flor iyonun en dış elektron bulutu arasındaki uzaklık, burası Na iyonunun ne olur? İyonik yarıçapı olur. Bu ölçüldüğü zaman mesela 95 pikometredir. O zaman Na iyonunun yarıçapı nedir? 95 pikometre. Flor iyonunun da yarıçapı flor iyonunun çekirdeği ile komşu iyon olan Na iyonunun en dış elektron bulutu arasındaki uzaklıktır. İşte burası. Dolayısıyla burayı ölçtüğümüz zaman mesela 136 pikometre gelir. O zaman flor iyonunun yarıçapı 136 pikometredir. Şimdi florun iyonunun yarıçapı 136. Van der Waals yarıçapı 135, daha küçük. Kovalent yarıçapı 72, o daha da küçük. Yani bir atomun, aynı atomun iyonik yarıçapı en büyük, Van der Waals daha küçük, kovalent yarıçap ise en küçüktür. Neden iyonik yarıçap en büyüktür? Çünkü kovalent yarıçap ve Van der Waals yarıçapta ikisinde de atom halindedir flor. Eksi yüklü iyon haline gelirken elektron alır. Elektron aldığımız zaman bir atomun yarıçapı ne yapar? Artar. Onun için iyonik yarıçap en büyük yarıçaptır diyoruz.
Yandaki şekilde gösterilen 1, 2 ve 3 nolu yarıçapların adları aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi brom molekülündeki brom atomları atomlar arasında ki bağ kovalent bağdır. Dolayısıyla bu kovalent bağda brom atomların çekirdekler arasındaki mesafenin yarısı olan 1 nolu yarıçap kovalent yarıçaptır. 2 nolu yarıçap nedir? 2 nolu yarıçapta iki tane Br2 molekülü arasında Van der Waals bağı vardır. Bu iki tane Br2 molekülündeki yukarıdaki Br atomuyla aşağıdaki Br atomunun çekirdekleri arasındaki mesafenin yarısını ifade eder. Burada tabii Van der Waals bir yarıçap olduğundan dolayı, buradaki Van der Waals bağı olduğundan dolayı 2 nolu yarıçap Van der Waals yarıçapıdır. 3 nolu yarıçapta da bromu iyon olarak görüyoruz. Dolayısıyla 3 nolu yarıçapta nedir? İyonik yarıçap. O zaman 1 nolu yarıçap kovalent, 2 nolu Van der Waals yarıçapı, 3 nolu iyonik yarıçaptır. Kovalent, Van der Waals, iyonik, yani cevabımız nedir? C şıkkı. Başka bir soru çözelim. Klor atomuna ait niceliklerinin karşılaştırılması hangi şıkta doğru verilmiştir? Kovalent yarıçap, Van der Waals yarıçap ve iyonik yarıçapın büyüklüklerini karşılaştırıyoruz. Hemen hatırlayalım yarıçaplarımızı. Klor atomları arasında kovalent bağ vardır ve elektronlar ortaklaşa kullanılırken çekirdekler, atomlar iç içe geçer. Dolayısıyla iki çekirdek arasındaki mesafe kısadır diğer bağlara göre. Dolayısıyla buradaki oluşan kovalent yarıçap küçüktür. Peki iki nolu yarıçap olan Van der Waals yarıçapında iki klor molekülü birbirine bitişik bağlandığı için, iç içe geçmediği için çekirdekler arasındaki mesafe daha uzundur. Neye göre? Kovalent bağdaki çekirdek arasındaki mesafeye göre daha uzun. Dolayısıyla bunun yarısı olan Van der Waals yarıçapı kovalentte nedir? Daha büyüktür. İyonik yarıçapta da klor atomu elektron aldığı zaman eksi yüklü iyon haline geçiyor. Elektron alınca da yarıçap büyür. Dolayısıyla yarıçapa klor elementine ait yarıçaplarda iyonun yarıçapı en büyüktür. Van der Waals daha küçüktür. En küçük nedir? Kovalent yarıçapıdır. Dolayısıyla 3, 2, 1 şeklindedir. Yarıçapların karşılaştırılması büyükten küçüğe doğru. Dolayısıyla cevap nedir? A şıkkıdır.